Bu akşam sizlerle matematik dersinden genel bir tekrar yapacağız. Göreceğiniz gibi, gördüğünüz gibi <clears throat> matematik dersiyle ilgili genel bir tekrar yapıyoruz çocuklar. Bu dersimizde ilk ritmik saymalarla başlayalım. Biliyorsunuz şimdiye kadar ikişer, beşer ve onar ritmik sayma öğrendik. Hem ileri hem de geri. Şimdi bunları kısaca bir anımsayalım çocuklar birlikte. Evet, şimdi ikişer ileri geri ritmik sayma yapacağız. Birlikte sayalım olmazsa 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi bu ileri ikişer ritmik sayma oldu. Sondan başladığımızda ise geri ritmik sayma oluyor. Yine 20'den geriye doğru saydığımızda 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4 ve 2 <coughs> diyerek ikişer ritmik ileri ve geri saymayı şöyle bir anımsadık. Bunu şekillerle de yaptığımızda çocuklar yumurtalarımız sayısı 2 gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde söyleyebiliyoruz. Geri saydığımızda ikişer eksiltiyoruz bu defa. 10 demiştik. 2 eksilttiğimizde 8, 6, 4, 2 ve en sonunda da 0 şeklinde sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10 diyoruz. Şimdi beşer ritmik sayalım. Bakın yumurtaları saydığımızda 5 tane yumurta olduğunu görüyoruz. Beşer ritmik sayma 5, 10, 15, 20, 25, 30. Siz devam edin çocuklar. Ve 50. Evet, bu ileri ritmik sayma. 5'ten başlayıp 50'ye kadar dedik. Şimdi geri sayalım. 50, 25, 20, 15 ve 10 diyerek geri ritmik saymamı da bitiriyorum. 10, 5 şeklinde bitiriyorum. Bakın yumurtalarla hareket edelim. 5, 10, 15, 20 şeklinde saydım. Şimdi onar ritmik sayıyoruz çocuklar. Yine ileri ve geri. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100 diyorum. Şimdi en son söylediğim 100'den geriye doğru sayarsam eğer, bu da geri ritmik sayma oluyor. 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20 ve 10 diyerek bitiriyorum. Yumurtalarla sayalım çocuklar. 10, 20, 30, 40, 50 diyorum. Ve 50'ye kadar ona ritmik saymış oluyorum. Şimdi sıra bildiren sayılara geçelim çocuklar. Biliyorsunuz sıra bildiren sayılar canlı ve cansız varlıkların sırasını bildiren sayılardı. Canlı ve cansız varlıkların sırasını bildiren sayılara biz ne diyoruz sevgili çocuklar? Sıra sayıları adını veriyoruz. Durumunu, sırasını, yani birinci sırada, ikinci sırada gibi. Şimdi bunu bir örnekle açalım. İsterseniz tanımı bir kez daha söyleyelim. Canlı ve cansız varlıkların sırasını bildiren sayılardır bu sıra sayıları çocuklar. Bakalım şimdi şöyle bir görsel geldi karşımıza. Çocuklar en öndeki arkadaşımızı görüyoruz bakın. Hemen burada da birinci yazıyor. İkinci sırada da bir kız arkadaşımız var. Yine noktayı unutmuyoruz yanına çünkü o nokta inci, ıncı, uncu ve üncü anlamına geliyor çocuklar. Üçüncü, dörtüncü, beşinci, altıncı ve yedinci şeklinde söylüyorum. Bakın bu çocukların sınıfa girerken olduğu sıralamayı ben sıra bildiren sayılarla ifade ettim. Şimdi bunu başka bir örnekle pekiştirelim çocuklar. Bir bilgi yarışması yapılmış ve bilgi yarışmasının sonuçları aşağıdaki listedeki gibi. Bu bilgi yarışmasında birinci Utku olmuş, 20. de Tekin olmuş. 2, 3, 4, 19'a kadar öğrenciler yaptıkları doğru yanıtlarla sıralanmışlar. Şimdi sorularına geçelim sevgili çocuklar. Bakın burada birinci soru olarak Okan kaçıncı sıradadır diyor. Şimdi baktığımda Okan iki tane var. Bir 6. sırada Okan var, bir de 13. sırada Okan var çocuklar. Bir tanesini seçiyorum. Ben 6. sıradaki Okan'ı yazıyorum. Bakın şu şekilde yazdım çocuklar. 6. yazdım. Oysa ben bunu matematiksel bir terim olarak kullandığımda yanlış yaptım. Bu şekilde yazmamam gerekirdi. Rakam kullanarak yazmam gerekirdi. Ne yapacağım? Bunu göndereceğim. Ve 6. şeklinde yazacağım. Hemen ikinci soruya geçiyorum. 4. sırada kim vardır diyor. 1, 2, 3, 4. 4. sırada kim var çocuklar? Ela diye bir arkadaşımız var. Hemen karşısındaki boşluğa yazdım. Diğer soruya geçtim. 16. sırada kim var diye sormuş bu soru. 16. sırada kim var? Lale var çocuklar. Hemen Lale'yi de karşısındaki boşluğa yazdım. Diğer bir soruya geçtim. Tuna kaçıncı sıradadır? Şöyle listeye bir baktığımda Tuna'nın 19. sırada olduğunu görüyorum. Hemen karşısına da 19 yazıyorum. Doğru mu yazdım çocuklar?
Doğru yazmadım. Bir şey eksik bıraktım ben orada. Niye eksik bıraktım? İnci, ıncı, uncu, üncü anlamı taşıyan noktayı oraya yazmamışım. Hemen yazalım. Noktamız geliyor. Şimdi 19. oldu sevgili çocuklar. Diğer sorumuza geçelim. Daha son sorumuza geçelim. 12. sıradaki öğrenciyi soruyor bize. 12. sırada kim vardır diyor. Hemen baktığımda 12. sırada ise ben Ali adında bir öğrencinin olduğunu görüyorum ve onu yazıyorum. Ve böylece çocuklar sıra sayılarını, sıralama sayılarının da nasıl yazıldığını ve nerelerde kullanıldığını öğrendim. Bir şeyin sırasını öğrenmek istiyorsam ya da bildiğim bir şeyin sırasını ifade etmek istiyorsam bu sayıları kullanıyorum çocuklar. Şimdi geçiyoruz sayıları okuma. Şimdi sayıları biz nelere göre okuyorduk çocuklar? Basamaklarına göre okuyorduk değil mi? Birlik ve onluklarına göre okuyorduk sevgili çocuklar. Evet. Şimdi de birlik ve onluğu çalışacağız zaten. Hemen gelelim. Şimdi karşımızda bir değer var 2. Yanına bir değer daha geldi 5. Şimdi sayım 25 oldu. Bunu biliyoruz. Ama bunların isimlerini ve görevlerini bilmemiz çok daha değerli. Şimdi burada geldiğimizde birliklerin içerisindeki 5'i gördük. Bu birlik. Oradaki iki sayısı da onlukları ifade ediyor. Bunu biraz çözümleyelim çocuklar. Çözümleyelim, açalım yani bunu biraz. Şimdi 5 birlikti yani 5 tane birlikten meydana geliyor çocuklar. Görüyorsunuz burada 1, 2, 3, 4, 5 tane birlik var. Yani şuradaki birliklerin açılımı ifadesi bu. Geldik 2'ye, onluklara. Onluklarda ise 2 tane onluk var. 10, 10. 2 tane onluk 20 yapıyor. 5 tane birlikte 25 yapıyor. Ve sayımı okurken ben bu mantığı kullanarak okuyorum. Şimdi bunları sayı boncuğu üzerinde ifade edelim. Bakın burada hiçbir şey yazılmamış olan bir şablonumuz var. Ama üstlerinde bir onluk ve birlik oldukları ifade edilmiş. Şimdi ilk şablonuma, ilk sayı boncuğuma bakıyorum. Onluklarda bir tane sarıya boyanmış var. O zaman ne diyeceğim ben buna? Bir tane onluk yazıyorum. Diğerine geçtiğimde sarıları saydığımda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de birlik var. Bir onluk, 6 birliği yan yana yazdığımda 16 sayısını elde ediyorum. Diğer etkinliğime geçelim çocuklar. Burada da gördüğünüz gibi bir onluk var. Boncukları saydığımda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane birlik olduğunu görüyorum ve 18'i elde ediyorum. Üçüncü ve son etkinliğime geçtiğimde onluk ve birlik diyorum. Her ikisinde de birer boncuk var. Yani bir tane onluk, bir tane birlikten meydana gelmiş bir sayı. O zaman ne yapıyorum? Bir onluk, bir birlik, 11 sayısını elde ediyorum. 11 sayısının içerisinde de bir onluk ve bir tane birlik olduğunu biliyorum. Şimdi burada da farklı bir etkinlik var çocuklar. Gördüğünüz gibi onluk sayı blokları ve birlik küplerden meydana gelmiş bir etkinlik var. Şimdi burada bu sayımızın verilen görsele göre kaç olduğunu bulmaya çalışacağız. Ne yapıyorum çocuklar? Hemen Onluk bloğa bakıyorum. Bir tane var. Bir tane onluk blok var. Hemen onu onlukların oraya yazıyorum. Birliklere geldiğimizde ise küpleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane küpümüz var. Yani 8 tane birliğimiz var. Yazıyorum. İkisini birleştirdiğimde bu görselin 18 sayısını ifade ettiğini anlıyorum. Ve bunu yazıyla yazdığımda 18 diye yazıyorum. Bakın çocuklar, 18 yazısını yazarken 10 ile 8 arasında boşluk bırakıyorum farkındaysanız. Bundan sonra bütün sayıları yazarken bu şekilde boşluk bırakacağız. Bu 18 olabilir, 35 olabilir, 3 basamaklı olabilir, 200 olabilir. Mutlaka boşluk bırakacağız. Bir diğer etkinliğimize yine onluk ve birliklerle ilgili geçiyorum. Burada bir görsel verilmiş bana. İki tane onluk blok var. Onu yazıyorum. Birlik hiçbir şey yok. Böyle hiçbir şey olmadığı zaman hiçbir şeyin değeri neydi çocuklar? Hiçbir şey. Sıfır. O zaman sayım kaç oldu? 20 oldu. Hemen altına yazımla yazıyorum. 20 diye belirtiyorum sevgili çocuklar. Şimdi burada görsel var ve görselde bakın hiç görülecek bir şey yok aslında ama şimdi ne yapacağız bunu? Bakalım ne yapacakmışız. Buraya bir onluğa 3 geldi. 3 sayısı geldi onluğa. Birliğe de 4 geldi. Ha, anladım. Şimdi demek ki bu bize sayı bloklarını siz doldurun diyor. Şimdi 3 tane onluk olduğuna göre onluk bloklardan koyacağım. Birinci onluk bloğumu koydum. Bakın burada 3 tane diyor. Buraya bir tane daha koymam gerekiyor benim. 2 tane onluk oldu. Bir tane daha koymam gerekiyor. Evet, onluk blokları hallettik. Burada 3 tane onluk koyduk. Şimdi birliklere geldik. Küplere yani. 4 tane koymam gerekiyor. Buraya bir tane koyarım. 1, bir tane de buraya 2, 3 ve dördüncüyü de koyduk. Şimdi 3 onluk blok, 4 tane de birlik blokla bu şekilde bu sayıyı çözümlemiş oldum ve 34'ü buldum. Hemen altına 34 diye yazıyorum. Aradaki boşluğu asla unutmuyorum çocuklar. Birlik ve onluklarla ilgili de çalışmamızı burada bitirelim.